Bir kişi mi geldi lan yalnızca? Hayda. Bakalım silah bulan kazanır. <laughs> Eyvah, gelenler var. Biri gitti. Ya can basacak bir şey yok mu be? Abi kit alsana. Bak kaldırdı. 7. Mermim az. Ah be. Abi karakter eğiliyor kalkıyor kendi kendine ya. Bak. Kaldık burada, görüyor musunuz? MS var ya. Sıkma lan. Oh, kiliş aldım. Aa, o da baygın. Oh. Senaryoya bak. Uzaktan da bot geliyor. Senaryonun güzelliğine bak. Herkes öldü, ben yaşıyorum. Vallahi senaryonun böylesine güzel, ne diyeyim, güzel senaryo yani. Bayıldım ama MS var oyunda işte. İnşallah ileriki dakikalarda sıkıntı yaratmaz bana bu MS. Bayağı gecikmeli oynuyorum yani. Bayağı bayağı gecikmeli oynatıyor oyun bana. Bir adam gördüm çok uzakta. O da beni gördü galiba ve bana bakıyor. Oy! Mesafe filan tanımam oğlum. Benim de kar 98 var. Bak. Gel.
Sen dua et, sen dua et. Şarjör değiştiriyordum. Ama şu an değiştirmiyorum. Ekonomi uçtu, sen de uçtun. Gördüğün gibi. Muhteşem başlangıç abi. Daha fazla bir söze gerek yok yani. Muhteşem bir başlangıç yaptık. Abi bu sporu yapıyorum ama yani yayının bu şekilde az izlenmesi beni çok üzüyor şu an. Bilin yani siz de bunu. Paylaşayım. Ve oyunda MS var. Bu da beni çok ciddi anlamda şu an sorgulatıyor yani. Ben bu MS ile nasıl yapacağım bu işi diye. Bu ne abi? Bir tane de bot vuralım abi. Bir tane de bot vuralım yani. Hakkımızdır. Dostlar beğeniye ihtiyacımız var be. Of çok kastı burası. O ne abi? İki kişi yukarıda, bir kişi atladı aşağıya. Okey, yaklaşıyoruz. Gidiyor o da. Bu tepede acaba adam var mıdır? Tam burada. İleride fight diyorlar. Galiba açıkta fight diyorlar, evet. Bir tane yedi. Hadi be. Düştü, çok güzel. Almam lazım. Lan. Lan bot tam zamanda geldi. Lan sen de tam zamanda şarjör değiştiriyorsun be. Hangi ağaçtı? Bak. Yemiyor. Çok güzel yedi bir tane. Şunu da. Çok güzel öldü. Bu da var mı başka? Göremiyorum ve çıkıyorum buradan. Arkalanabilirim yoksa burada. Ve ciddi anlamda bir kasma var. Böyle Poçinki'ye doğru gidelim. Az önce vurduğum adamın acaba loot'unu alabilir miyim ya? Neredeydi acaba? Bir de o var tabii ki. Buralarda bir yerlerdeydi. Bak burada bir ağacın arkasındaydı. Bak buldum. Acaba ne var? Merakla bakacağım. Avuk mu? En sevdiğim silah. Evet. Sıkmalı olarak en sevdiğim silah. Evet, 10 leşimiz var. Şu ana kadar beğendiyseniz lütfen bir tane beğeni atıp abone olmayı unutmayınız. Takip etmeyi unutmayınız. Bu çok önemli bir destektir bana. Ya sizlerin varlıklarıyla çünkü bizler yayıncılar ve YouTuber'lar olarak bir şey yapıyor, bir şeyler yapabiliyoruz. Balonu gördük.
Onu gördük de adam yok ya. Bir dakika abi. Bir süre... Kanka bir dakika, seni bir karla alayım şöyle. Okey. Çok güzel. 11. leşimiz böyle geldi. Burada biraz duralım bakalım. Burada balon olduğundan dolayı burada mevzular patlayabilir. Arkam... Ve iki kişi öldü. Daha var mı? O adam indi önüme. Aha! Bunu alayım. Ona da bir korku geldi. Ah be, kili nasıl çekemedik? Bak. Lan. Lan! Merminin bittiği ana bak. Lan öyle bir yerde durdum ki. Döndüre döndüre vuracağım oğlum sizi. Bak bana sıkanlar var. Aha! Eyvah. Bunu basmam gerekiyor. Ondan sonra uzayacağım buradan bak. Kaçacağım buradan. Bir şekilde kaçacağım. Nasıl kaçacağım ben de bilmiyorum ama. Kaçacağım yani, göreceksiniz. Demiştim kaçacağım diye. <laughs> Ama yakaladım size. Hadi be. Biri gitti. Hayır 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 hayır. Bak.
Hemen farklı pozisyon. Bu eve geçeceğim. Bak şurası da güzel. Ay kol çekme koluna senin. Lan! Lan ölüm öl! Bak öl artık be. Bak geliyorlar. Bir dakika abi, şu alana gideyim ben. Güzel. Nerede lan bu? Abi 5.56 bitti ya. Alan biraz önümde. Şurası alanda mı? Değil. Drop kesinlikle alınmaz. Kesinlikle yani. Şimdi hemen bir analiz. Teknik analiz yapıyoruz. Arkadaki evlerin alanda olduğunu görüyoruz. Arkadaki evler değil onlar. Şu karşımdaki evler. Bak şuradan sıkanlar var hala. Bir balyayı alıp pozisyon yapabilirim oradan. Öyle yapmayı düşünüyorum açıkçası şu an. Önümdeki balyalardan birini alacağım. Uf. Yandı yandı. Allah, 4 kişilik bir takım var karşımda. Bak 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 bak. Seni görüyor musun? Oğlum çok tehlikeli. Ve solumda adam olduğunu da biliyorum ama yapabileceğim başka hiçbir şey yok. Yani mecburum yani burada durmaya bu şekilde. Buggy geliyor. Ah be, kastı. Bitti bunlar. Çok güzel. İnşallah AVM'n yoktur, öyle baktığına göre AVM'si falan mı var acaba? Bir de ben bakayım şu drop'a. AMR. Tam ihtiyacım olan şey şu an.
Abi. Loot lazım, loot. 556 yok mu ya? Aha! Çok güzel, ikisi gitti. Efsanevi spreylerden. Seni Allah'ın cezası. 3 öldü. Sağ tarafıma hala açığım. Abi 18. kilimizdeyiz. Hadi ya, bu oyun win'i hak ediyor ya. İnşallah win'i alabilirim. Bomba. Arkamdan gelmiş. Tam zamanda çıktım. Çıktım da nereye gideceğim? Bir dolanayım şöyle. Hayır. Şu bombayı al. İnşallah düşersin. Göreme beni. Göreme beni. Heyecanlar tutuldu biliyorum. Herkes şu an fena halde heyecanlı. Adamın nerede olduğunu bilmiyorum ben de. Oy! Çok heyecanlı bir son ya. Böyle mi bitecekti bu oyunun sonu? Evet be! İşte budur be! Dogi dayı yayında. Win alıyor oyunda. Beğenin, takip edin. Aman beni Dogi dayıyı. Değerli dostlar, 20 kill 2962 hasarlı, gerçekten son zamanların en efsane maçlarından bir tanesiydi. Heyecan doruktaydı. Avgu bulduğum an bence maçın kopuş noktasıydı.